Gazeteci Fatih Altaylı bugünkü yazısında Beştepe'de elden ele dolaştırıldığını belirttiği Metropoll anketini aktardı. Söz konusu ankette yarın seçim olsa kime oy verirsiniz sorusunun sonucunda kararsızlar dağıtıldıktan sonra AKP %31.9, CHP %31.4 oy alıyor. Genel seçim sonucu ise AKP %35.3, CHP %25.4'tü. MHP %9.3, İYİ Parti %4.9, Demin oyu %9.6, Yeniden Refah'ın %3.9, Zafer Partisi'nin %3.7 idi. Ankette Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimine girdiği ihtimali üzerinden muhtemel aday isimler soruldu. Buna göre Erdoğan %28.5 oy alırken CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş %24.2, CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu %18.2 ve cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da %9.7 oranında oy alıyor. Seçim ikinci tura kalırsa ikinci tercihlerde İmamoğlu %27.6, Mansur Yavaş %21.9, Erdoğan %7.4 oy alıyor. Üçlü bir yarış senaryosunda ise Erdoğan %28.5 oy alıyor. Mansur Yavaş %28.6 ile Erdoğan'la başa baş. İmamoğlu'nun oyu %24.6, yanıt vermeyenlerin oranı ise %18. Erdoğan, Yavaş ve Özel arasında bir yarışta durum farklı olmuyor. Ankete göre Erdoğan'ın oyu %28.7'de kalıyor. Mansur Yavaş %40.3'e yükseliyor. Özgür Özel ise %18.4'te kalıyor. Altaylı, yani Metropol'ün aslında CHP'nin içinde bir ikilik yaratmayı amaçlamış gibi görünen ve İmamoğlu ile Yavaş arasında bir çekişme tetikleyerek AKP'ye avantaj sağlamayı amaçlıyormuş hissi uyandıran anketi bile aslında Erdoğan döneminin kapanmak üzere olduğunu gösteriyor değerlendirmesinde bulundu.